Dijital çağda yatırım fırsatları artık cebinizde. Fonlara yatırımın en akıllı ve kolay yolunu Fonmap sunuyor. Türkiye'nin en kapsamlı fon platformu Fonmap, fon yatırımını herkes için kolayca erişilebilir hale getiriyor. Büyük gayrimenkul projelerine düşük tutarlarla ortak olmak için gayrimenkul yatırım fonları Fonmap'te sizi bekliyor. Başarılı girişimlere ve günümüzün büyük şirketlerine yatırım fırsatı sunan girişim sermayesi yatırım fonlarına erişmenin en kolay yolu Fonmap'te. Fonmap üzerinden yüzlerce TEFAS fonuna kolayca ulaşabilir, performanslarını karşılaştırmalı olarak inceleyebilir ve alım-satım işlemlerinizi tek noktadan gerçekleştirebilirsiniz. Fonmap'in yapay zeka modülü hedeflerinize uygun önerilerle akıllı yatırım danışmanınız olur. Servet inşa etmenin en akıllı yolu Fonmap.